Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir çalışma yapacağız. Bakın sayfamızda ne kadar güzel görseller var değil mi? Sizlerle toplama işlemlerini yaparak bulmacayı çözeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Hadi hemen yönergeyi okuyalım. Sayıları aşağıya doğru toplayarak görsellere karşılık gelen sayıyı bulalım. Görsellerin altındaki kutucuğa sayıları yazalım. Bakın birinci kutucukta ev görseli var ve ev görselinin hangi sayıya denk geldiğini buraya en aşağıya yazmışlar. Peki 14'ü nasıl bulmuşlar acaba? Hadi gelin inceleyelim. Çocuklar 4 ile 2'yi toplamış. Sonucu buraya yazmış. Çünkü ikisinin birleştiği kutucuk burada bakın. 4, 2 daha kaç eder? 6 eder. Bu nedenle buraya 6 yazmış. Devam ediyorum. 2 ile 6'yı toplamış. 2 ile 6'nın birleştiği kutucuk burası bakın. 2 ile 6'yı birleştirirsem kaç olur? 6, 2 daha kaç eder? 8 eder. Şimdi ne yapmış çocuklar? 6 ile 8'i toplamış. 8 ile 6'yı toplarsak birleştiği kutucukta ne var bakın? Ev görseli var. Demek ki sonucumuz ev görselinin olduğu yere gelecek. 8, 6 daha kaç ediyormuş? Bakın burada yazmış. 14 ediyormuş. Hadi diğer soruları da biz çözelim. Çok eğlenceli değil mi? Bakın karşınızda minik çok tatlı bir arı var. Arı vız vız vız, arı vız vız vız. Aklıma nedense bu şarkı geldi. Çok eğlenceli değil mi? Peki çocuklar, 3 artı 1 diyor. 3 ile 1'in birleştiği kutucuk burası değil mi? 3 artı 1 kaç eder? 3 1 daha kaç eder? Söyleyin bakalım, çok basit. 4 eder. O zaman ben buraya 4 yazıyorum. Ve devam ediyorum. Sıra geldi 1 artı 5'e. Çocuklar 1 ile 5'in birleştiği kutucuk da bakın burası. 5 1 daha kaç eder? Söyleyin bakalım. 6 eder, öyle değil mi? Hemen buraya 6'yı yazıyorum. Sıra geldi artık arımızı bulmaya. 6 ile 4'ü toplayacağız. 6 büyük sayı olduğu için 6'yı aklımda diyorum. Üzerine kaç sayacağım? 4 sayacağım. 6 aklımda. 7, 8, 9, 10. Arıya aslında ne demem gerekiyormuş? 10 demem gerekiyormuş. O zaman bakın burada arı gördüğüm yerin altına hemen 10 yazıyorum. Arıyı bulduk. Sıra geldi kaktüse. Hadi bakalım kaktüslü soruyu beraber çözelim. 3 artı 4. 3 ile 4'ü birleştirip buraya yazalım. Çocuklar 4 daha büyük bir sayı olduğu için 4 aklımda. Üzerine 3 sayıyorum. 5, 6, 7. 4, 3 daha kaç ediyormuş? 7 ediyormuş. Hemen yazdık buraya.
Devam edelim. Şimdi 4 ile 2'yi birleştirip buraya yazacağız. 4 daha büyük bir sayı olduğu için 4 aklımda. Üzerine 2 sayacağım. 4 aklımda. 5, 6. Demek ki 4 ile 2'yi toplayınca kaç oluyormuş? 6 oluyormuş. Şimdi kaktüsü bulabiliriz artık. 7 artı 6. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 7 daha büyük bir sayı. O zaman 7 aklımda diyorum. Üzerine kaç sayacağım? 6 sayacağım. Hadi beraber sayalım. 7 aklımda. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Demek ki kaktüs gördüğümüz yere kaç yazmamız gerekiyormuş çocuklar? 13 yazmamız gerekiyormuş. Konuşamadım heyecandan. Evet, devam edelim. Hadi kurbağaya bakalım. Minnoş bir kurbağa var bakın burada. Hadi kurbağanın kaç olduğunu bulalım şimdi. 5, 3 daha kaç eder çocuklar? 5'in üzerine 3 sayacağız. Çünkü 5 büyük sayı. 6, 7, 8. 5, 3 daha kaç ediyormuş? 8 ediyormuş. Devam edelim. 3 artı 7. 3 ile 7'nin birleşimi buraya yazacağız. Hangisi daha büyük bir sayı? 7 daha büyük bir sayı. O zaman 7'nin üzerine ben 3 sayacağım. 7 aklımda. 8, 9, 10. 7, 3 daha kaç ediyormuş? 10 ediyormuş. Kurbağaya artık çok yaklaştık. Çocuklar 10 ile 8'in toplamını istiyor. 10, 8 daha kaç eder? Bunu öğretmeniniz de eminim söylemiştir. Çocuklar 10 ile toplama yapmak çok kolay. Onun üzerine eklediğimiz sayıyı okunduğu gibi söyleyeceğiz. Nasıl yani okunduğu gibi söyleyeceğiz? 10, 8 daha kaç eder diyorum. 18 eder tabii ki. Hatta inanmazsınız gelin sayalım. Büyük sayımız 10 değil mi? Onun üzerine 8 ekleyelim bakalım gerçekten 18 mi olacak? 10 aklımda. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Gerçekten okunduğu gibi çıktı. Cevap 18 oldu öğretmenim. Öyle değil mi? Hadi o zaman kurbağa gördüğüm yere ne yazacağım? 18 yazacağım. O zaman çocuklar 10, 1 daha kaç eder? 11 eder. 12 daha kaç eder? 12 eder. 13 daha kaç eder siz söyleyin. Okunduğu gibi düşün. 13 eder. Peki 10, 9 daha kaç eder? 19 eder, öyle değil mi? O zaman 10'la işlem yapmanın çok kolay olduğunu tekrar hatırlamış olduk. Şimdi sizinle buradaki fil görselinin olduğu toplama işlemlerini yapalım. 4, 4 daha kaç eder çocuklar? İkiz sayılar bakın. 4, 4 daha kaç ediyordu? Hemen söyleyin. 8 ediyordu. Yazdım buraya.
Geldik 4 artı 8'e. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 8 daha büyük bir sayı. 8'in üzerine ben o zaman 4 sayacağım. Hadi sayalım. 8 aklımda. 9, 10, 11, 12. 8, 4 daha kaç ediyormuş? 12 ediyormuş. Hemen yazalım. Artık minik file çok yaklaştık. 12 artı 8. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 12 daha büyük bir sayı değil mi? 12'nin üzerine kaç sayacağım? 8 sayacağım. Hadi 8 parmağımızı açalım. 12 aklımda. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 8 artı 12 kaç ediyormuş? 20 ediyormuş çocuklar. Hemen filin altına 20'yi yazdık. Ve jet gördüm sanki. Hadi jeti bulalım şimdi de çocuklar. 5 artı 3. 5, 3 daha kaç eder? 5 aklımda. Hemen üzerine 3 sayalım mı? 6, 7, 8. 5, 3 daha 8 eder diyoruz ve yazıyoruz. Devam edelim. 3 artı 5 diyor. Yine aynısı. 5 daha büyük bir sayı. 5 aklımda. Üzerine 3 ekleyince kaç oldu biraz önce? 8 oldu. Yine 8 yazıyorum. Ve karşımda ikiz sayılar. 8, 8 daha kaç ediyordu hatırlayın bakalım. Hadi hemen söyleyin. 8, 8 daha 16 eder. Evet, harikasınız. Hemen yazalım 16'yı. Ve şimdi minik yılanımıza bakıyoruz. Hadi yılanın olduğu işlemleri yapalım. Çocuklar 7 artı 2 diyor. 7 büyük sayı. Üzerine ne yapacağım? 2 sayacağım. 7 aklımda. 8, 9. 7, 2 daha kaç edermiş? 9 edermiş. Devam ediyorum. 2 artı 5. Hangisi daha büyük bir sayı? 5 daha büyük bir sayı. Üzerine şimdi 2 sayacağız. 5 aklımda. 6, 7. Demek ki 5, 2 daha kaç ediyormuş? 7 ediyormuş. Çocuklar yılanı bulmaya çok az kaldı. 9 artı 7. Hangisi daha büyük bir sayı? 9 daha büyük bir sayı. 9'un üzerine kaç sayacağım şimdi? 7 sayacağım. Hadi sayalım. 9 aklımda. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 9, 7 daha kaç ediyormuş çocuklar? 16 ediyormuş. Hemen yazalım.
Ve devam edelim. Şimdi küçük yıldızı bulalım sizlerle birlikte. 1 artı 5 diyor. 5 büyük sayı. 5'in üzerine 1 sayarsam kaç olur çocuklar? 6 olur, öyle değil mi? Hemen yazdım. Şimdi 5 artı 6'yı bulalım. Hangisi daha büyük sayı? 6 daha büyük bir sayı. O zaman 6'nın üzerine 5 sayacağız. Hadi 6 aklımda. 7, 8, 9, 10, 11. Demek ki 6 ile 5'i toplayınca 11 oluyormuş. Artık minik yıldızı bulabiliriz. 6, 6, 6 artı, zor okuyorum. Çok benzedi artı ile 6 değil mi? 6 artı 11 kaç eder? 11 daha büyük değil mi? Hadi 11'in üzerine beraber 6 sayalım. 6 parmağımızı açalım çocuklar. 11 aklımda. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Demek ki 11 ile 6'yı toplayınca 17 oluyormuş. Hemen yıldızımızın altına 17'yi yazdık. Çocuklar bakın, minik görsellere karşılık gelen ne yaptık? Sayıları bulduk. Bir sonraki sayfada aynı etkinliğe devam edeceğiz. Hadi herkes 27. sayfayı açsın. Herkes benim gibi 27. sayfayı açtı mı bakalım? Çocuklar yeni görsellerimiz yine çok tatlı. Bakın kedi var, yumurta var, hamburger var, ağaç var. Bakın burada bir vişne suyumuz var, helikopter var, fil ve minik bir canavarımız var. Hadi şimdi bu görsellere karşılık gelen sayıları beraber bulalım. 2 artı 6 diyor. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 6 daha büyük bir sayı, öyle değil mi? 6'nın üzerine kaç sayacağız? 2 sayacağız. Peki 6 aklımızda. 7, 8. 6, 2 daha kaç oluyormuş çocuklar? 8 oluyormuş. Hemen yazalım. Sıradaki işlem 6 artı 1. Çocuklar 6 ile 1'i toplayınca kaç eder? 6 1 daha kaç eder çocuklar, söyleyin hadi. 7 eder, öyle değil mi? Hemen yazalım. Ve artık minik kedimizi bulabiliriz. 8 artı 7 diyor. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 8 daha büyük bir sayı. O zaman 8 aklımda. Üzerine kaç sayacağım? 7 sayacağım. 7 parmağımı açtım. Hadi sayalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Minik kedi gördüğüm yere ne yazmam gerekiyormuş çocuklar? 15 yazmam gerekiyormuş. Hemen yazıyorum.
Ve yumurtaya geçtik. Yumurta çok faydalı değil mi? Herkes kahvaltıda yumurtasını yiyor mu çocuklar? Protein almak için, kaslarımızı güçlendirmek için ne yapacağız? Mutlaka yumurta tüketeceğiz. Hadi şimdi yumurtayı bulalım. 6 artı 2. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 6 daha büyük bir sayı. O zaman 6'nın üzerine kaç sayacağız? 2 sayacağız. 6 aklımda. 7, 8. 6, 2 daha kaç ediyormuş çocuklar? 8 ediyormuş. Hemen yazalım. Devam ediyorum. 2 artı 3. Hangisi daha büyük? 3 daha büyük bir sayı. 3'ün üzerine 2 sayalım. Hazır mısınız? 3 aklımda. 4, 5. Demek ki 2 artı 3 5 edermiş. Artık yumurtamızı bulabiliriz. 8 artı 5. Çocuklar hangisi büyük sayı? 8 daha büyük bir sayı. Üzerine 5 sayacağız. 8 aklımda. 9, 10, 11, 12, 13. 8, 5 daha kaç edermiş? 13 edermiş. Hemen yazalım. Devam edelim. Karşımızda hamburger var. Hadi hamburgerin sonucunu bulalım. 9 artı 0. Çocuklar 0 etkisiz elemandı. O zaman 9'da 0'ı toplarsam yine 9 olur. Geldim 0 artı 5'e. 0 etkisiz eleman. O zaman 5 ile 0'ı toplarsam yine kaç olacak? 5'in kendisi olacak. Artık hamburgeri bulabiliriz. 9 artı 5. Çocuklar 9 daha büyük bir sayı olduğu için üzerine şimdi 5 sayacağız. 9 aklımda. 10, 11, 12, 13, 14. Hamburger gördüğümüz yere kaç yazacakmışız? 14 yazacakmışız. Hemen yazalım. Şimdi ağaçlı olan soruya bakalım. 2 artı 7. Hangisi daha büyük bir sayı? 7 daha büyük bir sayı. O zaman 7 aklımda. Üzerine 2 sayıyorum. 8, 9. Demek ki 2 ile 7'yi topladığımızda 9 oluyormuş. Sırada hangi işlem var? 7 artı 1 işlemi var. 7'ye 1 eklersek kaç olur çocuklar? Tabii ki 8 olur. Artık ağacımızı bulabiliriz. 9 artı 8. Çocuklar 9 daha büyük bir sayı olduğu için 9 aklımda diyorum. Üzerine kaç sayacağım? 8 sayacağım. Hadi beraber sayalım. 9 aklımda. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ağaç gördüğüm yere demek ki 17 yazacağım çocuklar.
Şimdi buradaki içeceğe geldik. Hadi onu bulalım hemen. 4 artı 2. Çocuklar 4 daha büyük bir sayı. Üzerine hemen 2 sayalım. 4 aklımda. 5, 6. 4 2 daha kaç edermiş? 6 edermiş. Sırada 2 artı 7 var. Çocuklar 7 daha büyük bir sayı değil mi? Onun üzerine de 2 sayalım hadi. 7 aklımda. 8, 9. 7 2 daha kaç ediyormuş? 9 ediyormuş. Artık içeceğimizi bulabilir miyiz? Evet, 6 artı 9 işlemini yapalım. 9 daha büyük bir sayı. O zaman 9'un üzerine ben ne yapacağım? 6 sayacağım. Hadi 9 aklımda. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 6 ile 9'u toplayınca kaç oluyormuş? 15 oluyormuş. Hemen yazalım. Şimdi helikopteri bulma zamanı. Hadi ilk işlemimizi yapalım. 8 artı 1. Çocuklar 8 büyük sayı olduğu için 8'in üzerine 1 ekleyelim. 8 1 daha kaç eder söyleyin bakalım hemen. 9 eder. Evet. Sırada ne var? 1 artı 5 var. Yine 5 büyük sayı. 5'in üzerine 1 saymak çok kolay. 5 1 daha kaç eder çocuklar? 6 eder. Harikasınız. Artık helikopteri bulabilir miyiz? Evet. 9 aklımda. Üzerine ne yapacağım? 6 sayacağım. Hadi sayalım. 10, 11, 12, 13, 14, 15. O zaman helikopterin cevabı da yine kaçmış? 15'miş. Şimdi beraber file bakabiliriz. Hadi filin olduğu soruyu çözelim. 3 artı 3. 3, 3 daha kaç ediyordu söyleyin bakalım. İki sayı bunlar. Hemen söylüyorsunuz eminim. 6'dır değil mi? Yine aynısı 3, 3 daha kaç eder? 6 eder. Karşımda yine iki sayı çıktı. 6, 6 daha kaç ediyordu çocuklar? Hatırlayın bakalım. İkiz sayılarımızı unutmayın. Bunlar size işlemde pratiklik sağlayacak. Ama unutanlar şöyle yapabilirler. 6'nın üzerine hemen 6 sayabilirsiniz. 6 aklımda. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6, 6 daha kaç ediyormuş? 12 ediyormuş. Hemen yazalım. Ve artık minik canavardayız. Çocuklar 8 artı 1. 8'e 1 eklersek kaç olur söyleyin bakalım. 9 olur, öyle değil mi? 9'u yazdım. Sırada ne var? 1 artı 4 var. 4 büyük sayı. Üzerine 1 sayarsam kaç olur? 5 olur. Canavara yaklaştık. 9 artı 5 işleminde büyük sayımız 9. 9'un üzerine kaç sayacağım ben? 5 sayacağım. Hadi sayalım. 9 aklımda. 10, 11, 12, 13, 14. Minik sevimli canavar kaç olacakmış? 14 olacakmış.
Çocuklar, bu etkinliğimizin sonuna geldik. Bir başka toplama işlemi etkinliğinde görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.